Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi sizlere panel eğitimlerimizde kullanacağımız, HMI panel ile SCADA eğitimlerimizde kullanacağımız panelimizi tanıtmaya çalışacağım. Kullanacağımız panel KTP400 bir panel. Bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi KTP400 bir panel, Siemens'in bir paneli bu. Bu panelde biz uygulamaları gerçekleştireceğiz. Bu paneli şöyle kısaca tanıtmak gerekirse 4 inçlik bir panel bu. Renkli ekrana sahip bir panel. Üzerinde fonksiyon tuşları olan KTP panel. KTP'nin açılımını biliyorsunuz. Hani Key and Touch panel demek. TP paneller touch paneller, KT paneller ise onlar da Key'li paneller arkadaşlar. Ama bu bizim KTP panelimiz. Hem dokunmatik hem de tuşlara sahip bir panel. Bu panelin şöyle arkasında Ethernet bağlantısı var. PLC ile buradan bağlantı sağlayacağız. Burada USB'miz var. Şurada ise 24 volt beslememiz mevcut. Bu Siemens'in bu seride en küçük paneli. Tabii bu panelde uygulamalar yapmak belki zor olabilir. Hani basit ve orta ölçekli uygulamaları rahatlıkla yapabilirsiniz. Şu açıdan panelin boyutu anlamında panele sığdırabileceğiniz ekipmanların sayısı sınırlı olacak arkadaşlar. Sonuçta KTP 400'ün yerine 700, 900 gibi farklı boyutlara sahip daha büyük paneller kullanarak da burada yapacağımız işlemleri birebir uygulama şansınız olacak. Bu KTP 400 panelimizi şöyle daha yakından incelemeye çalışırsak, bakın bunun şu arkasında aynı Siemens'in PLC'lerinde yazan numaralar yazacak. Biz paneli sisteme eklerken bu numaraları kullanarak ekleyeceğiz. Mesela bu KTP 400 panelimizde 6AV223 2DB03 0AX0 şeklinde bir kod mevcut. Bu kodu girdiğimizde sistemimize donanım olarak bunu ekleyerek işlemlere başlayacağız. PLC'mizle beraber bunu bağlayacağız. Bağlantıyı yaptıktan sonra Profinet üzerinden haberleşmeyi sağladıktan sonra işlemleri gerçekleştireceğiz. Burada ben size 3 ayrı şeyden aslında bahsedeceğim. Birincisi KTP 400 panelimizle PLC'mizi haberleştireceğiz. Burada bağlı olan bir motorumuzu çalıştıracağız veya rölemizi çektireceğiz. İkincisi, KTP 400 paneliniz yoksa, PLC'niz varsa ne yapabilirsiniz? Size bunu göstermeye çalışacağım. Üçüncüsü, PLC'niz yok, KTP 400 paneliniz de yok. Sonuçta bu işi öğrenmek istiyorsunuz. Nasıl bir yöntem izlemelisiniz? Sırayla onları göstereceğim. Öncelikle bu KTP 400 paneli PLC'ye bağlayıp PLC'ye bağladıktan sonra PLC ile basitçe nasıl çalıştığını size göstereceğim. Tabii bunlar hep eğitim içerisinde adım adım olacak arkadaşlar. Eğitim içerisinde bunlar adım adım olacak. Eğitim içerisindeki videolarda PLC ile panelin nasıl bağlandığını aşama aşama size göstermiş olacağız.